Haber 25'ten herkese merhabalar. Dünyada, Avrupa'da ve Türkiye'de yaşanan gelişmeleri aktarmak için karşınızdayız. Gün geçmiyor ki Trump bir yenisini daha eklesin yapmış olduğu açıklamalara. Trump'ın yanına giden, misafir olan neredeyse herkes nasibini aldı ve gündeme dair açıklamanın yanı sıra dünyada trend oldu.
Uluslararası toplumun dikkatini Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile Cuma günü gerçekleştirmeyi planladığı Alaska zirvesine çevrildi. Başkan Trump dün Beyaz Saray'da Putin ile görüşmesine dair açıklamalarında aşırı beklentilerden kaçınılması yönünde mesajlar verdi. Putin ile Ukrayna Savaşı'nı sona erdirmeye dönük bir anlaşma yapmayacağını belirten Trump, görüşmeyi Putin'in nabzını yoklamak için bir vesile olarak gördüğünü ifade ederek onun ne yapmayı planladığını ve ortaya adil bir anlaşma çıkıp çıkmayacağını göreceğiz dedi.
Putin'le ne konuşacağı aslında açık. Korku neden Avrupa'ya kadar geldi? Çünkü konu toprak takası. Evet, Türk kökenli bakan, Almanya'da etkili siyasetçi Cem Özdemir, yakın tarihte de eyalet seçimleri var. Eyalet seçimlerinde tahmin ediyorum Baden-Württemberg eyaleti başbakanı olmak için seçimlerde yerini alacak. Enteresan bir şekilde bir açıklama yaptı. Zaten Yeşiller Partisi Alman kamuoyunda yasakçı parti olarak biliniyor. Özdemir açıklamasında 16 yaşından küçük çocukların sosyal medya kullanmamaları gerektiğini ve bunu bir yasayla sabitlemek gerektiğini açıkladı. Maalesef Yeşiller yasakçı parti olarak anılıyor Almanya'da. Nedeni ise sigara yasağını geniş çaplı alana yaymaları, park, okul, bahçe gibi yerlerde sigara içilmesini yasaklamışlardı. Özellikle Baden-Württemberg eyaleti için bunu söyleyebiliriz. Yasakçı bir parti değil belki ama kuralcı bir parti de diyebiliriz kendilerine. Çünkü şehir içi hızı 50 kilometrelik hızdan 40 kilometrelik hıza düşürerek hem vatandaşların daha yavaş gitmesini hem de doğayı daha sağlıklı bir şekilde kullanmayı önermişti. Vatandaşlar bu konuya uzun zaman tepki göstermişlerdi. Hatta bazı röportajlarımızda Yeşillere bir daha oy vermeyeceğini söyleyen Alman sayısı da çok fazla. Sanat dünyasının bilinen ismi Madonna Papa'ya çağrıda bulundu. Lütfen Gazze'ye gelin daha fazla geç olmadan. Evet, sanatçı Madonna dünya gündemine ilişkin açıklamalarını sürekli medya üzerinden veriyordu. Ancak bu sefer hedef gösterdi. Hedef kim? Papa Leo. Papa Leo dedi ki sizden başka hiç kimse oraya giremez. Lütfen gelin, izin almanıza dahi gerek yok. Sadece geliyorum demeniz yeterli. Oradaki çocuk ölümlerini durdurun. Madonna'nın böylesi bir açıklama yapması dünya gündeminde, sanatın yanı sıra siyaset gündeminde de büyük yankı uyandırdı. Evet, Almanya'da birçok kişinin korkulu rüyası, vatandaşın da güven duyduğu, hatta araştırmalarda en çok güvenilen mesleklerin başında yer alan polislik, polis sendikası ama bir açıklama yaptı.
Eski karakol binaları, yetersiz araçlar ve sağlığa zararlı iş koşullarından dolayı hükümetten fon istiyorlar. Alman devleti konu ile ilgili olarak bir açıklama yapmadı. Ancak Alman Polis Teşkilatı'nın sözcüsü yani sendikası GDP bu açıklamaya imza attı. Daha fazla ödenek almamız gerekiyor. Daha insani bir şekilde yaşamak için, çalışmak için dediler. Evet, dünyanın neresinden bakarsanız bakın Almanya güvenli bir ülke olarak kayıtlara geçmiştir. Hatta kamuoyu araştırmalarında da Almanya'nın güvenli ülke sıralamasında her zaman ilk üç içerisinde görürüz. Ancak ne var ki personel ihtiyacı gün geçtikçe artıyor. Hangi alanlarda? Kreş, sağlık, emniyet gibi alanlarda personel ihtiyacı gün geçtikçe artmakta. Almanya'da sağlık sisteminden emniyete, öğrenci bakımından yaşlı bakımına kadar toplamda 600 bin personele ihtiyaç duyuluyor. Evet, şimdi de haberimizi İtalya'ya uzandıralım. İtalya'da enteresan kararlar alınıyor. Türk insanıyla neredeyse aynı özelliklere sahip deriz. Çünkü Akdeniz bölgesi farklı medeniyet, farklı kültür, hem sıcak hava hem deniz. İtalyanlar geçtiğimiz günlerde Türkiye'de de izmarit atanlara cezalar yazılırken bu sefer farklı bir yol izlediler. Eğer aracınızdan çöp fırlatır ya da uygun olmayan yerlere çöpünüzü bırakırsanız 18.000 avro gibi bir para cezasına çarptırılacaksınız. İtalyan hükümeti bu kararı çok yakın tarihte meclisten geçirip hayata sokmaya çalışıyor. Geçtiğimiz yıllarda pandemiden dolayı, bu yıl ise pahalılıktan dolayı Türkiye'deki turizm neredeyse durma noktasına geldi. Konuyla ilgili olarak dünyadaki birçok haber kanalı bununla ilgili haber yapmıştı. Turistik yerlerdeki pahalılıklar. Ancak çok enteresan bir haber var önümüzde. Almanya turizmini yılın ilk yarısına göre inanılmaz derecede yüksek meblağlarla kapattı. Almanya'da oteller, pansiyonlar ve kamping alanları yılın ilk yarısında 223 milyon gecelik konaklamayla bir rekora imza attı. Tahmin ediyorum Almanlar Türkiye, Yunanistan, Bulgaristan gibi ya da Hırvatistan gibi ülkelerin pahalılığından ötürü kendi ülkelerinde gezmeyi tercih ettiler. Çünkü rakam çok ciddi. Yılın ilk yarısına göre 223 milyon gecelik konaklama neredeyse bir ülkenin başlı başına bir turizm geliri olabilir. Önümüzdeki yıllarda umuyorum ülkemizde ve birçok turistik belgelerde fiyatların çok daha makul şekilde yayılmasıyla turizmin canlanacağını ben de gönülden inanıyorum. Dünyada birçok meslek kendine göre zorluklarını barındırır. Kimisi eksi 40, kimileri ise artı 40 derecede çalışmak zorundadır. Kimisi yerin altında, kimisi ise gökyüzünde. Ancak ne var ki herkes günün sonunda şartlar yerine geldiyse evine gider. Ama gazetecilik öyle değil maalesef. Dünyanın her yerinde sadece halkın bilgi alma, haber alma özgürlüğü adına tabii ki bir maaş karşılığı ama evlerden uzak, Şehirlerden uzak, kimi zaman yerleşim yerlerinden dahi uzak noktalarda gazetecilik yaptık. Almanya Dışişleri Bakanlığı İsrail'e sordu. Gazze'de hayatını kaybeden 5 gazeteci ile ilgili olarak bizlere net bir açıklama yap. Bu açıklama neden önemli? Belki gazetecilerin ailelerine bağlanacak bir para. Ama giden artık gitmiştir. Haber 25'in sonuna geldik. Dünyadan, Avrupa'dan ve Türkiye'den haberdar olmak istiyorsanız bizleri lütfen sosyal medya alanlarımızdan takip edin. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle mutlu günler diliyorum.